Güneş paneli montajı nasıl yapılır? Enerji tasarrufu ve sürdürülebilir yaşam için doğru adımları öğrenmeye hazır mısınız? O zaman başlayalım. İşte 3 basit adımda güneş paneli montajı. Birinci adım: Doğru açıyı belirlemek. Güneş panellerini maksimum verim için doğru açıyla yerleştirmek çok önemli. Genellikle 30 ila 45 derece arasında bir eğim en iyi performansı verir. Bu, güneş ışınlarının daha dik açıyla panel yüzeyine düşmesini sağlar. Türkiye gibi kuzey yarımküredeki bölgelerde panelleri güneye doğru yönlendirmek en verimli sonuçları almanızı sağlar. Ayrıca panelleri gölge almayan bir yere yerleştirmek çok önemli. Ağaçlar, binalar veya diğer engeller panellerin verimini düşürebilir. Pusula veya dijital açı ölçer kullanarak ideal yönü ve eğimi kolayca belirleyebilirsiniz. İkinci adım: Panelleri yerleştirmek ve güvenli bir şekilde sabitlemek. Öncelikle montaj raylarını çatınıza sağlam bir şekilde monte edin. Paslanmaz çelik vidalar kullanarak uzun ömürlü ve dayanıklı bağlantılar sağlayabilirsiniz. Rayların doğru hizalandığından emin olduktan sonra panelleri dikkatlice rayların üzerine yerleştirin. Bu noktada dikkat edilmesi gereken bir diğer şey paneller arasında eşit mesafe bırakmak. Bu sayede hava dolaşımı sağlanır ve panellerin aşırı ısınması engellenir. Unutmayın, düzenli hava akışı panel ömrünü uzatır ve verimliliği artırır. Son olarak montaj klipslerini kullanarak panelleri sıkıca sabitleyin. Her vidanın tam oturduğundan ve bağlantıların güvenli olduğundan emin olun. Güvenlik için mutlaka kask, eldiven ve emniyet kemeri gibi koruyucu ekipmanlar kullanın. Üçüncü ve son adım: Kablolama ve bağlantı işlemleri. Panelleri invertere bağlayarak üretilen enerjiyi kullanılabilir hale getireceğiz. Bu adımda doğru kablolama yapmak çok önemli. Çünkü yanlış bağlantılar sistemin çalışmasını engelleyebilir, hatta zarar verebilir. Öncelikle panellerin arkasındaki MC4 konektörlerini kullanarak kabloları birleştirin. DC kabloları bağlarken pozitif, play ve negatif kutuplara dikkat edin. Yanlış bağlantı yapılması enerji akışını bozabilir ve güvenlik riski oluşturabilir. Kabloları invertere bağlarken su geçirmez konektörler kullanarak dış etkenlere karşı koruma sağlayın. Bu, kabloların yağmur ve nemden etkilenmesini engeller. Bağlantıları tamamladıktan sonra mutlaka multimetre kullanarak voltaj ve akım kontrolü yapın. Bu kontrol doğru bağlantı yapıldığını ve enerji akışının başladığını teyit eder. İşte bu kadar. Güneş paneli montajını başarıyla tamamladık. Artık güneş enerjisiyle kendi elektriğinizi üretebilirsiniz. Daha fazla bilgi ve enerji tasarrufu için Doğa Enerji'yi takip etmeyi unutmayın. Abone ol ve sürdürülebilir geleceğe adım at.